Abi ya, ne bu halin?
Ne olsun Yücel. Dünya böyle işte. Tahta kurulmak da var dünyada, eşekten düşmek de.
Kötü ha. Evde mi bir şey oldu abi?
Ev yok artık Yücel. Boş ver. Sanki sırtımdan bir küfe indirmişim gibi.
Hayırlısı olsun be abi. Ne yapalım? Sami abi, hani yapabileceğim bir şey olursa... Hah! Abi, bak seni soran çocuk. Buydu işte. Yine gelmiş bak.
Sami Usta, sensin.
Evet ama yapma, estağfurullah yapma.
Seni çok aradım Sami Usta.
Ya biri anlatsın Allah aşkına ne olduğunu.
İyi ya, anlatayım. Baksana Sami Usta da tanıyamadı.
Allah ne yalan söyleyeyim.
Yıllar önce bugünkü gibi değildik tabii. Babam yeni ölmüştü. Abim simit falan satıp döndürmeye çalışıyordu evi. Ama olmuyordu işte. Bir gün korkunç bir ayazda yürüyecek halim yok. Ayaklarımın donduğunu, sırtımın buz tuttuğunu hissediyordum. Bir saçak altına sığındım. Bir terzi beni yanına çağırdı. Evet Sami Usta, sendin o. Palto, çorap, ayakkabı. Cebime de para koymuştum. Sıcak giysilerimin içinde hayatımda ilk kez yağan karın ne kadar güzel olduğunu düşündüm.
Hay Allah.
Ondan sonra bu yıllarca sürdü. Her sene başında bir elbise, her yaz ve her kış ayrı gömlek. Seni hep duayla andım Sami Usta. Kimsenin el uzatmadığı bir çocuğun üstünde senin elin vardı Sami Usta. Bu yiğitliğini hiç unutmadım, hiç.
Yok canım, önemli değil.
Hayır, şimdi Allah'a şükür. Variyetim de yerinde. Senin de durumunu işittim. İzin verirsen bir katurba da ben sana dikmek istiyorum.
Hayır, hayır kabul edemem bunu.
Sami Usta, daha o kadar çok çocuk var ki üşüyen. Reddetme bunu.
Hacer?
Sami, ben
Geç. Geç otur şöyle. Gel. Ne bu halin?
geçen yıl evlenmiştik. Sarhoş. Hem de zalim. Şimdi anlattırma bana bunları Sami. Kaç gündür yok ortada. Annem öldü Sami. Saatlerdir kıvranıp duruyorum. Bir kefen parası bile yok. Ne olur, ne olur yardım et bana Sami. Hiç olmazsa mezarına koyabileyim onu. Yardım et bana.
Al bunu Hacer, al. Üzülme.
Hiçbir şey diyemem sana Sami. Hiçbir şey. Allah senden razı olsun. Ve beni de affetsin. Çocuklara mı?
Evet, çocukları. Üşümesinler diye. Bunları giyebilen akranlarının yanında utanmasınlar diye. Çocuklar için. Üç arşın beyaz bezi, bir parça kefeni alnımızın akıyla hak edelim diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.